İkinci soru. Ben bu soruya başlamadan önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Bir integralimiz olsun. Bu integral dx bölü kök içerisinde x kare artı eksi a kare olsun. Biz bunu dışarıya çıkartırken ln x artı e, kök içerisinde x kare artı eksi a kare artı c şeklinde biz bunu dışarıya çıkartıyoruz. Şimdi sorumuza dönelim. Burada birinci soruda yaptığımız gibi ln x'e ben t diyeceğim. İki tarafın da türevini aldığım zaman bir bölü x eşit dx eşittir dt olur. Şimdi e, ben ln x'e t dediğim zaman, yani değişkenimi farklı bir değişken olarak atadığım zaman e, sınırlarımın da değişmesi gerekiyor. Sınırlarımın değişmesi gerekiyor. Şuradaki bir ve e'nin değişmesi gerekiyor ki biz yeni değişkenle, yani ln x'i t olarak atadığımız değişkenle rahat bir şekilde işlemimizi yapabilelim. Şimdi sınırları nasıl bulacağız? Ln x yerine bir diyeceğim ben. Ln bir dediğimiz zaman ln bir sıfırdır. Ln e de birdir. Bizim bu ikisi yeni sınırlarımız olacak. Ee, sınırlarımız bunlar oldu. Şimdi biz bu e, denklemi, e, denklem integrali t cinsinden yazalım. Yazdığımız zaman dt bölü kök içerisinde t kare artı ikinin karesi, dördü ben ikinin karesi olarak yazacağım ki şuradakini, şu ilk başta gösterdiğim formülü uygulayabilmem için. Yani ln t artı e, t kare artı e, ikinin karesi, hatta oraya direkt biz dört yazalım. ikinin karesi yerine içerideyken ileride işlemde rahat olalım. dört e, artı c kaçtan kaça? Sıfırdan, e, pardon, e, birden sıfıra şeklinde yazacağım. E, sıfırdan bire. Sıfırdan bire. Şimdi e, biz bu belirliği de bir çözelim. Şu sınırları da bir çözelim. Nasıl olacak yani? Ln t yerine önce bir diyoruz. bir artı kök beş eksi e, ln sıfır. Ln sıfır, e, t'ye sıfır diyoruz. T bir bir olacak. T bir de sıfır olacak. Bu ikisinin arasındaki farkı alacağız. E, sıfır dediğimiz zaman da kök dört geliyor. Yani o da iki. E, bizim cevabımız burada. Şöyle bir şey de var bir de. Ln a eksi ln b'yi biz ln a bölü b şeklinde de yazabiliyorduk. Bunu da unutmayalım. Eğer öyle yazabiliyorsak şu işlem bizim ln parantez içerisinde kök iki şeklinde yazılır ve cevap bu olur.